Bakıyoruz suyumuz kaynamış mı? Suyumuz kaynadı. Şimdi noodle'ları hazırlıyoruz. Hazırladık. Şöyle görünüyor mu bilmiyorum ama muhtemelen görüyorsunuzdur.
Bir kadın değişti. Ben acı
Şu an acı değil bile. Yani bana göre. Esiyor.
Yani
Ağzını kırayım. Oğlum şuna üfle. Dere bu taraflarda bir yerdeymiş işte.
oraya gidelim işte zaten.
Ha?
Burada
Şeylere bak.
Ben kendim
Topu düşürme zaten. Düşürürsen ben işte böyle dumanla mumanla kalınır. Sivrisinek.
Ama bizim orası iyi patlamak.
Burası değil mi basık?
Evet.
Yani. Buralar fena. Bizim bulunduğumuz Akalan köyünün arka tarafındaki ormanlık alan. Ondan sonra efil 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 esiyor.
Esiyor.
Sivrisinek yok. Evet. Bakıyoruz suyumuz kaynamış mı? Suyumuz kaynamamış.
Kaynamak üzere. Ne var aşkım bugün öğle yemeğimizde?
Bugün öğle yemeğimizde noodle.
Noodle noodle.
Evet. Noodle noodle. Vega vega.
Little little.
Little little. Noodle noodle. Aha da bu tavuk aromalı hazır noodle. Evet Asya, sendeki ne?
Benimki de tavuk.
Tavuk aromalı hazır noodle.
Evet.
Yeah.
Aşkım arabanın anahtarını.
Evet. Nurgaz'dan Aygaz'a geçiş. Nurgaz. Efsane. Kötü. <laughs>
Uçarsa gider.
Evet. Sularımız kaynadı. Şimdi noodle'ları hazırlıyoruz. Evet, bunu böyle hazırladık şimdi. Hepsini böyle bir hazırladık. Şöyle görünüyor mu bilmiyorum ama muhtemelen görüyorsunuzdur. Evet. Kaynıyor, kaynıyor. Bak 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 nasıl kaynıyor bak. Evet, hazır mı hepinizinki? Mis. Hop. Sizin nasıl? Güzel mi?
Evet.
Evet. Ya kardeş. Kebelek harbi.
Tadı nasıl? Beyaz yani şu an. Attığımız soslar değiştirmemiş rengini.
Ama tadını değiştiriyor.
Ben biraz fazla acı koymuşum ya acaba.
Hah.
Zaten acılı o. Bak ben hiç acı koymadığım halde acılı.
Nasıl ya?
Vallahi.
Kıymetli dostlarım, kıymetli kardeşlerim.
Bugün
Olmazsa olmazlarımızdan noodle.
hayat kurtarır.
Oğlum kola ver. Ağzım yandı.
<laughs> Baba sen bütün acıyı mı koydun? Ben acıkın attım. Acıkın.
Şu an acı değil bile. Yani bana göre. Isırıyor biraz.
Kıymetli dostlarım, kıymetli kardeşlerim. Bugün
Bugün Çin lokantasına gidelim mi?
ne sözler gibi. Aynen ya, gidelim.
Çin lokantası mı?
Hı hı.
Gidecektik ya.
İlginç olabilir. Gidelim. Evet, önümüzdeki video Çin lokantası videosu.
Kıymetli dost.
Çin lokantasındaki ney? Sushi.
Sushi. Ben sushi.
O şeye ne diyorlardı? Çubuklara, çıbıklara, çıbık.
Çöp.
Çipix mi? Chopstick mi?
Evet, çöp.
Chopstick. Chopstick.
Bugün yine söz verdiğimiz gibi sizlerle birlikte.
Ağzınızı yakmadan noodle'ı yiyin. Oğlum şuna üfle.
Acı koyar.
Oğlum üfle şuna.
Onu oradan kaldır oğlum. Yemin ediyorum basılacağız şimdi.
Babiş.
Evet.
Sana olan aşkımı bununla ifade etmek istiyorum.
Otla mı?
Erken konuşma istersen.
Ben böyle montaj. Montaj. Vallahi gül oldu.
Ya.
Ya bana da versene.
Evet, Elmalıdere kamp alanında kamp yapamıyoruz ama bir gezip görmeye geldik. Böyle canlarla karşılaştık. Bir tane katır var. Bir tane de şöyle deve koymuşlar. Şuna bak maşallah ya, gözlere bak. Şöyle güzel bir alan. Çok güzel bir alan. Aşağıda bir dere varmış. O dereyi de çekeceğiz. Dere tabii şu anki yağışlar sebebiyle birazcık zayıf akıyormuş. Bir bakacağız en azından. İndim derelerine. <laughs>
Derede yüzülür mü?
Derede yüz, tepede yüz, derede yüzülür. Ama suyu çok olan bir derede yüzülür.
Eğer suyu çoksa ben yüzeyim.
Olmaz.
Niye?
Çünkü zayıfmış, cılızmış dere şu an.
Nasıl yani? O ne demek?
Suyu çok zayıfmış yani yağışlardan dolayı.
Hı. Yavaş yürüyün, biraz tadını çıkaralım.
Şu tarafa doğru gidelim mi?
Orada mıymış?
Aha top. Dere bu taraflarda bir yerdeymiş işte.
Burada işte zaten
Oraya gidelim.
Ha?
bunun devamında belli. Yeşillik yok.
Ha bak şöyle ufaktan cılız bir dere işte. Burası. Merdiven var. Şeylere bak.
Balıklar ama çöpten gözükmüyor.
Sivri onlar. Sivri balık değil. Onlar sivri.
Terlik var ama.
Geçtin mi?
Evet.
Şimdi geri gel. <laughs> Düşürürsün şimdi topu da kimse almaz oradan topu. Gel.
Ben kendimden çok topu tutuyorum.
Topu düşürme zaten. Düşürürsen ben gidemem almaya.
Düştü.
Aferin Asya.
Ama biliyor musun burada çok sivrisinek olur.
Vardır.
Gece yani burada kalınmaz.
Ha nasıl kalınır? İşte böyle dumanla mumanla kalınır.
Aynen.
Sivrisinek kovucular bilmem neler.
Ama bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
Bizim <laughs> bak her işte bir hayır vardır diyorum. Ve bizim şu an bulunduğumuz mekan daha güzel.
Evet.
Yani şimdi bak hani Allah'ın bildiğini kuldan saklayamayacağım yani.
Evet. Bak mesela şurası çok güzel bir çadır kurma alanı olabilirdi.
Vallahi bizim orası 1000 kat daha güzel.
Basık.
Burası değil mi basık?
Evet.
Evet.
Şuraya bak, esmiyor, etmiyor.
Çok sıcak olur ki burası.
Bunalım yani. 40 lira verip burada kişi başı.
Yani buralar fena sayılmaz ama ve lakin diyorsun ki dereden dolayı
Ya. Kamera çekiyor ya, insan ister istemez kameraya fokuslanıyor. <laughs> Direkt kameraya baktım şu an.
sivrisinekten geçilmez diyorsun yani.
İzleyicilerle göz göze geldim.
Kiminle göz göze geldin?
İzleyicilerle.
<laughs> İzleyicilerle mi?
Aynen.
Kızım?
Ha.
He.
Ya bu toplar var ya, bu toplar.
Tamam, giderken yıkarız onu.
Yani ben şimdi mesela burada ne yapabilirim?
Harbiden.
Bak bir manzara yok. Kapalı bir şey. Bir şeye benzemiyor mu?
Çok kötü bence burası.
Hani fanusların içinde böyle
Şu an Elmalıdere'yi gömüyoruz.
Ama haklıyız bence.
böyle şeyler oluyor ya.
Çok basık.
Asya şeyin içinde, fanusların içinde hani şeyler oluyor ya işte ağaçlar falan.
Ondan sonra dere akmadığı için
Ne deniyordu onlara?
Unuttum.
çok fazla sivrisinek yapmış. Dolayısıyla gece burada kamp atmak isteyen arkadaşlar sivrisinekten yatamayacaklar. Bizim bulunduğumuz Akalan köyünün arka tarafındaki ormanlık alan gayet havadar, yüksek. Ondan sonra efil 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 esiyor.
Esiyor.
Sivrisinek yok.
Yani böcek yok.
Böcek deseniz çok zor yani.
Ya sivrisinek olsa bile bir hani ateş yaktığımız için gece çok fazla bulunmadı yani.
Yani mesela şu an burada kamp ateşi yakamayacaksınız. Kamp ateşi yakamadığınız için dumandan dolayı sivrisinekler...
Niye?
Nerede ki şu an yılan?
Bak şurada şeyler.
Terledim resmen. Çıkalım mı?
Kızlar çekiyorum. Tekrar geldim aranıza.
O ne oradaki mağara mı gibi?
Elmalıdere kamp alanındayız. Yılan gördük ama tabii depolama alanı dolduğu için çekemedik yılanı size. Dediğim gibi arkadaşlar Elmalıdere kamp alanı kızların da dediği gibi birazcık basık. Dere tam akmadığı için çok fazla biriken su olduğundan dolayı sivrisinekten geçilmiyor. Dolayısıyla bizim bulunduğumuz, şu anki bulunduğumuz kamp alanı daha güzel diye düşünüyoruz.
Dere akıyor. Şaka.
Evet, şöyle dere yatağı kurumuş. Arka taraflarda biraz biraz akıyordu ama şu an dere yatağı kuruduğundan dolayı göremiyorsunuz.
Buraya gözümden net yani.
Çok basık olduğu için tabii nem var bayağı bir. Şuraya bak, şey gibi. Amazon ormanlarındaki sarmaşıklar gibi.
Aslında dedi ya yağmur ormanları gibi dedi.
Çok basık. Uf.
Köstebeklerin şeyi tükenmedi mi?
Ney?
Şeyi işte.
Nesli mi?
Nesli.
Köstebek her zaman köstebek. <laughs> Var yani.
Ben tükendi diye. Anne köstebekgilleri hatırlıyor musun? Ne izlerdik eskiden?
Ay, vallahi çıkalım.
Bayılacağım şimdi.
Evet, şu an
Çok güzel. Oh.
şurası güzel bir görüntü en azından. Şöyle bir size göstereyim.
Lütfen.
İnceden.
Vallahi sadece görüntü.
Arkadaşlar gerçekten çok nemli bir ortam.
Çok basık. Ormanın çukurunda yani.
Buradan gidelim mi artık?
Evet, ne düşünüyorsun Elmalıdere için?
Çok sıcak. Buraya ne piknik için gelirim ne de kamp için. Zaten kamp için zaten gelmem de. Bayılacağım şimdi şuraya.
Şu tarafa gidelim mi?
Oradan geldik.
Ha. Oradan gelmişiz.
<laughs> Allah. Yanıyorum.
Hayır, belki içeride esiyordur yani.
Evet. Akşam yemeğine hazırlık.
Aynen.
Kampımızın ikinci günü. Akşamı. Akşam yemeğine hazırlık yapıyoruz. Değil mi kız?
Şiş.
Kebapçının gelini.
Aynen. Nasıl yakışıyor ama değil mi?
Yakışmaz mı?
Bak bak hareketlere bak.
Bakayım. Zoomluyorum. Vay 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 vay.
Biliyoruz bu işi. Lala.
Yapıyorsun bu işi.
Evet.
Evet. Ateşimizi de yaktık. Mamalar gelsin mamalar. Odunlarımız da hazır. Çadır, kamp, aile, mis. Sen de mi yapıyorsun kız?
Küçükleri yapıyorum.
Hadi bakayım. Bir göster bakalım nasıl yaptın yaptığın şişi. Vay. Süper. Torun zehir.
Küçükleri yaptığım için çok şey olmuyor.
Bak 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 hazırlığa bak. Vaş.
Şimdi bunu iyice yıkamışsın değil mi?
Yıkadım onu ben, mis yaptım mis.
Şu an yıkamama gerek yok.
Yok.
Bismillahirrahmanirrahim.
Hadi bakalım.
Açız.
Açız aç. Acız aç. Acım.
Köfte değil yapımı.
Köfte de el yapımı, evet.
Antiparantez.
Baharatlar vesaire falan filan. Her şey el emeği göz nuru arkadaşlar. Kusura bakmayın yani.
Köftemiz mis. En leziz köfteye 10 basar.
Hı.
Hadi bakalım. Karımın elinden.
Hadi bakayım.
Hadi bakayım. Kasap köfte gibi lan. Kocaman.
Kasap köfte zaten.
Komacan.
Vaş.
Komacan.
Efendim?
Komacan. Baba ellerime su tutsana ya.
Tutarım kızım. Biz senin eline su dökebilir miyiz ya? Biz senin eline su dökebilir miyiz başkan? Çadırımız. Hop, sandalyelerimiz.
Tamam.
Hamakımız. Hamakımız. Şimdilik çöpümüzü asıyoruz buraya. Giderken toplayıp götüreceğiz. Evet. Geldim başkan. Biz senin eline su dökebilir miyiz ya? Kampımızın ikinci gecesi. Muhteşem bir ateş. Kızlar keyifler nasıl?
Süper. Vallahi.
İyi mi?
Evet.
Evet arkadaşlar, hepinize günaydın tekrar. 2 gece ve 3 günlük bir kamp deneyiminden sonra döndük. Bütün kirimiz pasımızla. <laughs> Yakınlarda bir yerde kahvaltı ediyoruz şimdi. Sonrasında da eve geçeceğiz, istirahate döneceğiz. Evet Asya Hanım.
Vallahi çok güzeldi ama bence çok güzeldi.
Nasıldı? Gene olsa gider misin?
Giderim.
Beğendi.
Son 1,5 gün hafıza dolduğu için birkaç videoyu kaydedemedim. Sonrasında da şeyle alakalı bir sıkıntı çektik. Şarjla, bataryayla alakalı bir sıkıntı çektik. Tabi profesyonel ekipmanla gitmediğimiz için maalesef oradaki bazı şeyleri size çekemedik. Ama güzel görüntüler aldığımızı düşünüyorum. Biz de çok eğlendik. Buraya kadar bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim. Çok açız. Yolda gelirken Flamingo'ya girmeyi düşündük ama fiyatlar çok uçuk.
Görüşmek üzere. Evet, Flamingo Köy'e girmeyi düşündük. Fakat hem çok uçuk hem de aynı kahvaltı bile değil yani. Daha önce gittiğimiz için biliyorum. Çok fazla uçurmuşlar fiyatları.
Söyleyelim fiyatları da. Kişi başı 150.
Kişi başı, kişi başı, kişi başı. <laughs> Çok açız o yüzden. Kişi başı 150 lira diyorlar. Gitmeyin arkadaşlar. <laughs> Gitmeyin. Kendinize iyi bakın. Buraya kadar bizi izlediğiniz için teşekkürler. Hepinize iyi günler. Görüşmek üzere. Bay bay.